Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Ee, Skyblock'un, Denişik Skyblock'un yepyeni bir bölümünde beraberiz. Şimdilik heyecanlıyım ben, bayağı bir şey topladım ben. yirmi dört. Aa, hayır lütfen sikeyim ha. Ulan abi bu kadar da fail olmaz ya. Yemin ediyorum bak bir şey yandı orada ama. yirmi üç tane olan gitmiş. Al ananın amı, F P S de kasıyor, ananın amına koyayım. Lan git, kasma. Bok var sanki, sokacağım ha. Ulan fail'la girdim ya. Lan kasmasana amına kodumu çocuğu, ne var? Ananı sikeyim. Ulan cenabet miyim ben bugün? Değilim lan. Ulan sokacağım ama ha bak. Hayır. Lan ben buna vuramıyorum. Vuramıyorum lan. Ananın amına koyayım, tamam mı? Of sokacağım ya. Oğlum bu neden bu kadar kastı şaka maka? Vallahi bak çok kastı ya. Orada üç tane atarım çıkmazsın, burada çıkarsın değil mi? Orospu. Piç. Git. Nereye gittin lan? Oğlum göt mü var lan? Ne kasıyorsun? Göt mü var? Bir söyle bana. Şimdi gençler. Neler yaptım neler yaptım. İşte taş kazdım. Sonra e, ne yaptım biliyorsunuz mu? Orada bir şey mi var bana böyle? Korktum çünkü. Evet şurayı şey yaptım. Oğlum bak kasma lan, kasma. Neden kastı bu bölüm bu böyle ya? Çıkıp girelim mi biz? Ulan o kadar F P S düşmez yani. Evet. Ee, şimdilik. Elmalarım da gitmiş bu arada. Amına kodum bak. Ben burada yapıyorum bu şeker kamışlarını. Bunlar buz tutuyor nedense. Sokarım böyle şey ya. Kaç saattir oradan şey yaptım ben bunları. Ezan okuyorum, küfür etmiyorum. Kaç saattir buradan taşıdım ben biliyor musunuz? Kaç defa git gel yaptım la. Küfür ettirir sokarım böyle eşitliği ama. Bir dakika bakayım. Game mode bir. Neydi şeyin İngilizcesini de bilmiyorum amına. Şeker kamışının İngilizcesi.
Tın tın tı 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 kı çıkı pa çıkı. Nerede oğlum bu? Sugar. Dört tane al. Bak şöyle koy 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 koy. Koyuyorum bakın buz tutmaya başladı bile lan. Neden tutuyorsunuz? Bak şimdi bunların da hepsi. Hayır. Bunlar vardı. Alacağım geri. <laughs> Game mode'dan alacağım. Ben yapmam, yaparım. Evet. bir iki üç dört yirmi üç tane daha vardı orada da. Hadi onu almayayım. Hadi alayım alayım. Onu da ama almayayım hadi. Aa, almayayım almayayım. Sonra stone stone. Bunlarım vardı benim bunlar. Hep bunlar vardı. Kartopum vardı benim. Ee, snowball. Başka ne vardı? Kum vardı. Ee, neydi kumun şeyi? Sand. Bundan vardı. Başka ne vardı lan? Elmalarım buradaydı benim. Elmalarım dokuz tane elmam vardı kendi şeyimde. Apple'ım vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben anlamam. Vallahi yok. Şimdi bu bölümde ee, bak hala bu tutuyor vallahi. Oğlum soğuk su falan mı böyle? A L S yaptığımız <laughs> soğuk su mu yani, ne böyle? Çık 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 çık. Bakın şimdi orası buz tutmuştur bile. Tutmadıysa benim adım Eren değil. En az bir tane tutmuştur bak. Bak demedim mi bak. Yarısı tutmuş anasını siktimin şeyleri. Oğlum bok mu var lan? Bok var mı bok? Bok varsa söyle bak. Burası buz tutunca da bu gidiyor. Al ya. Bunu nereye koyacağım böyle? Sıcak bir yere mi koyacağım? Hani siz sonra yapacağız. Şimdi gençler. Bugün şuradaki adaya gideceğiz. Ama büyük ihtimal bunlar yetmez. Ama gideceğiz artık. Ne yapalım? Bugün o adaya varacağız. Senden sorulur. Evet, şuradan gitmeye başlayacak o zaman ya. Ay sapling düştü. Ok mu geldi? Ha neyse. Evet gidelim bakalım, başladık gideceğiz artık. Ne yapacağız, yapacağımız bir şey yok. Evet. Müzik salonu.
Böyle iyi, tamam. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın ya. Televizyon açık gene dediğim gibi. Gece oluyor yalnız, bir giz. Biz bir yatalım gidelim. Gece oluyor işte ya. Hadi oğlum gece ol. Oh yeah, mesaj geliyor. Sevenim çok ulan. Oğlum bak, ben bunları çok kötü küfür edeceğim. Az kaldı, yemin ediyorum öyle bir küfür edeceğim ki vallahi bak böyle yaşama sevinci kaçacak insanların var ya. Öyle bir küfür edeceğim ki. Hadi yat amına kodumun şeyi sen de ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hele şükür. Vobale vobale vo. Yazamadım lan. <laughs> Yazdırmadı it. Her neyse. Sabah namazını kılalım gidelim artık. Şimdi ee, bunlar büyük ihtimalle yetmez oraya kadar ya. Aynen. Ondan dolayı ben de ee, ben de ben de ben de bu bölüm ee, ne kadar uzunluğuna göre bakın yirmi yirmi beş dakika olabilir. Uzunluğuna göre ee, şey yapacağım. O adaya gitmeye çalışacağım ama uzunluğuna göre bakın. Öyle illa gideceğim denen bir şey yok. Bir dakika geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Camı kapayım ben de. Tamam. Tamam. Oh geldim. Ee, televizyonun sesini kıstım. Çok geliyor olabilir büyük ihtimal. Bilmiyorum artık da. Ee, onu kıstım. Şimdilik altmış dört tane stone buraya yetiyorsa. Ee, bu ne lan, bokkadan yere yatıyor bu. Burada anamın amına gideceğim ben, ne diyorsun? Allah'ım ya. Lan dur lan, videodayım, yazıp durma sen de be. Face'ten yazıp duruyorum be. Öf. Küfür de etmek istemiyorum kız. Kız mı? Ananın bu ne lan? Bir dakika bakayım, kız mı? Kız da vallahi kız. Küfür de etmek istemiyorum lan. F P S düştü gene bak. F P S düşme düşme. Hoş tamam. Artık ne yapalım, yetecek yani ya, yeteceksin. Adaya yaklaşırım büyük ihtimalle bayağı bugün ya. Gidemesem de yaklaşırım bayağı. Evet, ne yapacağız artık yani, bunları koyacağız böyle. Koyacağız, gideceğiz, edeceğiz, yapacağız.
Lan kasıp durma. kırk iki F P S'te kal işte. Bu arada iyi bir kasa almayı düşünüyorum ya. Bir tane gördüm abi bir milyar iki yüz liraya. bir milyar iki yüz, o ne anasını satayım filan. Yani söylediler. Alabilirim belki, bilmiyorum, bakacağız ya. Ama çok sağlam. bin megabyte mı bilmiyorum kaç gigabyte bilmiyorum, öyle bir şey dedi ama ben pek anlamam da bayağı sağlam diyor arkadaşlar. Hani lan gözükme diye bu oda. Bir dakika, ha tamam. Ee, evet. Yani alabilirim. Yine şunu söyleyeyim. Far Cry videosu çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim artık. Doğrusu öyle ya. Vallahi. Sevmiyorum artık onu ya. Sevmiyorum be ya. Ne yapacağız? Yapacağımız bir şey yok. Sevmiyorum yani. O kadar yani. Ne yapacaksın yani? Vallahi yapacak bir şey yok. Her neyse bu arada ee, Hunger Games videosu çekeceğim. Bir arkadaşla birlikte çekeceğim olabilir. O team olacak bana. Yani mikrofonu yok kendisinin şu anlık. Onunla da videolar atacağım da. Ee, kendisinin mikrofonu yok şu anlık. Mikrofon alınca beraber videolar çekeriz. Fakat şimdi Hunger Games videosu çekeceğiz. Ee, Hunger Games'te team olacak bana. Rehberlik falan edecek. Ben de videoyu çekeceğim. Öyle yani. Güzel olacak. Öyle yani ya. Öyle işte. Yani ne emme geliyor ne gömme geliyor falan yok. Yani emdireceğiz de gömdüreceğiz de yapacağız yani. Oy gözüktü, çok seksi gözüküyor buradan. Vallahi bak. Yalnız bayağı bir şey vardı onda. Obsidian, obsidian. Hani hakikaten bayağı bir şey vardı. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, video bildiğiniz gibi Facebook sayfası kurdum. Ee, yaklaşık otuz beş beğeni falan gelmiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Abone olmuyorsunuz, sorun değil. Ama şunu söyleyeyim. Bazıları şey yapıyor. Bana kendi Facebook'umu, Facebook adresinden mesaj atıyor ve diyor ki e, beraber video çekelim mi? Sen kitleye ulaşırsın falan falan yaparsın diyor. Benim bir kitleye ulaşma amacım yok. Zevk için çekiyorum ben bu videoları. Dediğim gibi. Hani böyle yazmayın ki çekeceksiniz kendiniz çekin. Abone olan, abone sayısı isteyen biriyle zaten video çekmem ben. Ben zevk için çekiyorum bunları. Hani onu da söyleyeyim.
Öyle yani arkadaşlar. Zevk için çekiyorum ben bu videoları hani. İzleyip kendim izliyorum, gülüyorum. Ettiğim küfürlere gülüyorum genelde zaten. Öyle yani. Ama illa da video çekmek istiyorsanız atın, bir güzellik yaparız. Devam ediyoruz sayfamıza. Bilmiyorum, ayarlarız yani onu. Şu yemeği yiyeyim bu arada. Şimdi taş kasacağız. Summertime yeah. Summer, summertime. Kasacağız, yapacağımız bir şey yok ama ondan önce ee, kaç dakika olmuş ki? Ha. Öyle olmuş. Daha on üç dakika ha. Ee, ne yapalım biliyor musunuz? Size alayım. Bir de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hatta şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Line. Durun. Durun. Evet, bunlardan da yol yapacağım artık. Evet ama ondan önce şu hayvanlarımıza bir bakalım. Fazlalık. Ananın ama. Of of of. Tamam. Evet. Bunlarla yol yapacağım ya. Zaten ağaç sıkıntımız olamaz çünkü orada ağaçlarımız var. Hani ağaçları keseriz. Kemik tozumuz falan da var. Sorun yok o. Şimdi huh. Gidelim. Hayvanlara bir bakalım. Ne yapıyorsunuz lan? Ay. Gel gel gel, al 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 al. Gel al sen de al piç. Bunlar çok doğru diyor lan. Şimdi tekinizi keseceğim. De sen senden bir tane daha vardı. Sen senin öbürkünü sikerken öldürdün <laughs> herhalde yani. Geçen de buradan yününü topladım. Çık lan adamın götünden. Çık lan. Hakikaten birini sikerken öldürdün sen galiba. Bir tane daha vardı. Bunlar sikişirken gitmiştir. Oha, burada bir şey mi var bana böyle? Şimdi şu hayvanlar öldür lan. Öl. Ee, sen de öl. Tamam. Sen de öl. Ee, sen de öl. Sen de öl.
Sen de öyle amına kodumun, kimle sikiş, kimseye sikişmiyor. Bunlara bakıp otuz bir çekiyorum. Bir şey yaptığın yok. Başka yiyecek kaldı mı? Ben size vermedik değil mi? Oha, o ne lan, duvarda bir şey çıkıyor ya. Tamam. Siktir git. Siz de mi istiyorsunuz ha? Sen benimkini yala bakayım bir. Hop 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 bak. Gel bakalım sen şu köşeye. Hani çekleşme. Evet. Şimdiki. <clears throat> Bunlarla yol yapacağım artık. Şu etleri yalnız şey yapayım. Ee, ısıtayım. Oraya koyayım. Çünkü bildiğiniz gibi elmaları game mode'dan aldım. Full game mode'la takılıyorum. Hani onları istemiyorum ben yani. Şu ağaçları da keseyim. Yeni ağaçlar dikeyim. Kemik tozumuz var. Yapacak bir şey yok. Ee, öyle yapacağız yani. Başka da bir şey yapamayız. Şu mikrofonu biraz yaklaştırayım. Evet şimdi ee, siz gidin abicim. Sen de git. Sen ısın bakayım bir. Ee, sen dur. Sen de git. Sen de git. Isınsın bu be. Şurada iki dakika bir bekleyelim biraz. Biraz taş kasalım biz. Evet. Şimdi. Buraya gel. Hayır. Ay bak gene o öyle yanacaktım. Buraya gel lan, buraya buraya. Lan. Korktum bak. Yanıyor ya it ya. Lan yanma. Yan oldun değil mi? Sizi koyalım. Tamam. Şimdi sen de yan. Bak, ittiriyor hemen, çıkıyor ittiriyor it. Çıkıyor ittiriyor. İttiriyor kaktırıyor, giren çıkan belli değil, yemin ediyorum bak. Hadi hadi hızlı biraz. Ay hızlı değil, tamam korktum lan. Hayvan, o kadar da hızlı demedik. Gece oluyor yalnız. Steam Steam Steam. Evet. Steak steak steak. Oğlum yanıp duruyorsun, yanma ya, yanma. Ya buraya, buraya gel. Ayıp, yazık, günah. Oldu mu? İki tane tamam. Bir şöyle on altı yapalım taşı. on altı tane taş toplayak. Yeter o bize. on dört, on beş, on beş, hadi on altı, on altı, on altı. Amına koyacağım on altı lan. Ha tamam, yatalım uyuyalım. Seni alayım ben ilk. Yatalım uyuyalım, sonra gidelim yolumuza tekrardan. Evet. <clears throat> Hoş. Tamam, ayaklarım kütledi ya. Evet. Mikrofonu düzelttim de. Şimdi gidek.
Gidiyoruz, evet gidiyoruz yani. Lan çok fena kastı demin. Zıplarken bir şey fark etmediniz ama ben çok seksi falan. Ay korktum lan, oradan bir şey gelecek şöyle. Vallahi bak bir şey gö- güzel gözük. Ay düşüyordum. Evet. Şunlarla yapıyoruz ama tahtalarla yapacağız. Artık. Buradan sonrası özel yol. Evet. Buradan sonrası özel yol artık. Yol. Line. Buradan sonrası meşe ağaçlarıyla özel yol. Özel denetimli yol. Sansürsüz. San, sansür. Söyleyemem ben onu, anladınız siz. Sansürsüz. Sansürlü öyle bir şey işte. Anladınız siz onu. Evet. Gidiyoruz bakalım. Ne yapacağız? Nasıl sıçacağız? Yani burası çok uzun anasını satayım. Gelip gidene kadar insan acıkır lan. Yemin ediyorum bak. Buradan oradan bir başlayacağım var ya, buraya kadar acıkırsın. Yalnızlığın çaresini şey etmiş, şey bulmuşlar. Dö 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 dö. Geçen de bu arada yüzümü hiç görmediniz değil mi siz benim? O, o yüzüm için Omegle videosu çekeyim ben. Çekeyim ya, çekerim, bilmiyorum, bakarız ona. Omegle videosu çekmeyi düşünüyorum. İster inan, ister inanma, yalnızlığın çaresini bulmuşlar. Çok güzel şarkı, seviyorum ya. Ama inşallah telif hakkı gelmez şu anda. Söyledim ya. Oraya bir ip mi koysam ben? Tamam geldik ya, geldik. Şuraları yalnız şöyle yapsak. Aynen, çünkü sakat oraları tek birim. Şimdi tam bir blok kala böyle yetmiyormuş. Çok söverim oyuna var ya. Git sen. Bir tane fazla oluyorsun. Sevmiyorum öyle bir tane. Bir tane kalıyor ya, inadına bir tane kalır ya şöyle hani. Bir yer yaparsınız bir, bir, bir tane ma o malzemeden kalır var ya. Ay nasıl söverim öyle şeylere. İster inan ister. Ben buradan da dışarı geliyorum ondan dolayı. Şöyle yapacağız. Tamam böyle gidelim artık.
Buraya gel. Ananı sat. Ha almışım almışım. Düştü sandım ya. Oğlum yetmeyecek lan. Vallahi yetmeyecek. Yeminle yetmeyecek ya. Başka bir şey de yok üstünde. Ay yetmeyecek galiba. Neyse yeter yeter. Yeter yeter. yirmi dört tane yeter. Olmadı tek birim yaparım. Da tek birim yapayım ben. Yetmeyebilir çünkü. Yetti. Yetti yetti. Ay korkuyorum, heyecan yaptım. Bunlar ne? Oba. Ne yapıyorsun lan? İt. Iron Sword veriyor. Diamond Helmet. Sen neler veriyorsun? Yeğenim. on altı tane bir. Anam! Ya ha şeymiş. Korktum, bir şey düştü sandım böyle. Evet. I love you. Bunun içinde bir şey var mıdır? Yoktur. Çok aç gözlüyüm. Ay çok tatlı. Flame Infinity. Hoppa hop. O yanıyor bir de, çok seksi. Buraya gel lan. Öylesine attım ben sana. Neden böylesin ya? Gelsene şuraya. Siktir git, zaten bende vardı. Ay o ne öyle ya? İğrenç. Ay öf, sus be salak. Setimi de alayım. Oy. Coştum coştum coştum. Yalnızın şeyini bulmuşlar. Buraya gel kafa. Seni alacağım. İster inan, ister inanma. Yalnızın çaresini. Bir şey verin bana, bir şey. Lan o kadar setiz ama kullandığımız şey var. Anam. Ne kadar tatlı. Diamond. Oba. Ender chest'i almam lazım da bunun altı boş büyük ihtimalle. Dur ben bir eve gideyim. Çok heyecan yaptım lan. Ben buraya yerleşeceğim. Ay. Seni al, seni al.
Yok lan, buraya yerleşmem ben oğlum. Çok uzun lan buradan yol vallahi bak. Ebemin amı kadar yol gideceğim şimdi bak görürsün. Bu üstümdekiler düşsem var ya, oyunun amına koyarım, kaparım oyunu, oyunu kaparım. Vallahi bak. Yalnızlığın çaresini sikeyim. Bırak çareyi filan amına, ben coştum burada. Haydi vuru vuru vuru. Gelin lan buraya, size kurban olurum ben. Ay. Oh, bayağı geliştik yalnız da başka ada var mı hiç bilmiyorum şu anda. Gene bir game mode'dan bakarız. Sonra onları gitmeye çalışırız artık. Yani yapacak bir şey yok. Veya bu obsidyenlerle büyük ihtimal şeye gideceğiz. Selamun aleyküm. Siz gelin, burada özel şeyler olacak. Siz eziksiniz. Git lan. Siz durun, siz de dur. Ha. Sen sen git. Sonra. Siz durun. Hmm. Git lan. Ha, siz de durun. Şimdi siz orada durun. Siz gidin. Sen de git. Sen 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 sen, sen gel. Sen nereye gidiyorsun? Diamond gitsin. Ee, siz de bir gidin abi. Şunları atalım biz. Enchant şeyi. Evet, dokuz level, on level oldum, tamam. Şimdi enchant, enchantment table. Ama ondan önce ee, bu, bunları bir dönüştüreyim ben abi. Sonra kovam nerede benim abi? Kova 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 kova. Benim kovam vardı, nerede o? Kova mı bulamıyorum? Nerede o lan? Bir daha bir bakayım. Game mode, hay ananın kaploku. Game mode bir. Ee, buçuk etti değil mi? Bucket. Evet. Böyle, tamam. Sıfır. Şuradan bir su alayım. Ay, Diamond Sword'um var oğlum. <laughs> Sizin amınıza koyacağım, az kaldı. Evet, şimdilik. Ee, yemek yok üstümde yalnız. Her neyse. Şimdi oraları kazacağım ben. Bir şeyler yapacağız oralara. Bunlar benim değil mi? Tamam. Vallahi heyecan yaptım oğlum. Bayağı geliştik lan, bir şey yaptık böyle. Vallahi insanın bırakası gelmiyor artık yani. O kadar geliştim ki. Şu yaptığım şeylere bak.
Tamam. Abi acıktım lan ben. Şş, yeğenim yüz lira vereceğim, bozabilir. Oy orada ne var? Buralarda ne var? Siz ben bozuyorum ama kusura kalmayın. Ay ne var oğlum buralarda böyle? Ben burayı yerim lan şimdi. Size falan kırmayı deneyeyim mi? Altınız boş mu? Altı bu uf redstone'lar falan var, onlar ne öyle ya? Vallahi bak. Tamam yan yan. Sen al ananın ağzı. Aldım değil mi lan? Lan. Lan gece oluyor ben. Koş koş. Ne koşacaksın amına? Bunlarla ölenin amına koyayım ben ta. Yürü be yavaş yavaş işte. Ne koşacaksın? Hani zaten ben bölüm bitireyim burada. Kaç dakika olmuş? Ee, otuz dakika olacak. Her neyse. Her bana ben öyle böyle. Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Fınık fınık. Ananı sikeyim. Creeper.